Efendim selamun aleyküm. Bugün iki Ağustos günlerden çarşamba. Yorumlu yorum günündesiniz. Ben Sadullah Ünsal. Efendim havalar çok sıcak. Perşembe günü artık e, en sıcak havayı yaşayacağız. Kendinize dikkat edin. Özellikle yaşlılarımız ve sıcaktan etkilenen tüm hastalarımıza Allah şifa versin. Şimdi siyaset yavaş yavaş ısınmaya başladı. Belediye başkan adayları kim olmalı, nasıl olmalı, kimler olmalı, kimler kazanılır diye bir e, kulisler başladı. Şimdi dört tane, dört tane Düzce'de sebep, gerekçe, parti ne olursa olsun halkta büyük bir muhabbet kurmuş, halka e, dokunmuş, halkın da ona dokunduğu, partisi olsa da olmasa da hiçbir şekilde yıkılamayacak, yıkılmayacak bir başkandan bahsedeceğim size. Başkanlardan bahsedeceğim. Şimdi insanların gözüne bakıp oy verip veremeyeceğini, vermeyeceğini, nasıl konuşacağını bir iki seçim yaşamış bir kardeşiniz, bir muhtarlıkta da olsa bir, bir tecrübesi olarak, bir de gazetecilikteki e, yıllardan beri siyasetin içindeki tecrübeden bunu söylüyorum. Tecrübeyle sabit. Nedir bu? Bir, Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz. Partili, partisiz, bağımsız, herhangi bir partiden veya iktidar partisinden ki Muhsin e, Yavuz dava ve gönül adamıdır. Milli görüş temellerinden gelir. O e, mücadelenin içinden gelen bir isimdir. Reisin de e, yolundan ayrılmaz. E, AK Parti ile de it, yani bir itilafa düşeceğini veya e, farklılaşacağını hiç e, ihtimal vermiyorum. Muhsin Yavuz'un ismi Çilimli'de bir marka olmuş. E, tabii e, hangi partiden olursa olsun demekle beraber AK Parti'den e, veya bağımsız Muhsin Yavuz'u Çilimli'de o halkın o teveccühü, o muhabbeti varken hiç kimse yıkamaz. Hani bir sirkecilik yapıyordu, bir Ömer vardı, Ömer Demirtaş, ona e, AK Partili büyüklerin ticaret odasında e, bir manavra yap da seni oradan AK Parti'den aday yapacağız e, emziğiyle kandırdıkları bir Ömer vardı, Sirkeci Ömer. E, Ömer de Milliyetçi Hareket Partisi'nden Cumhur İttifakı'na ticaret odası seçimlerinde gösterdiği o e, akıl almaz tutumla İlhami Ceboğlu ona bir tane şarkı atmıştı. Hesabım var senle deyip Milliyetçi Hareket Partisi'nden de aday olma ihtimali yok. Artık mensubu ve sempatizanı olduğu Süleymancı cemaatinin Bağımsız aday olabilir. Ayrı bir şey ama çok bir şey de yazacağını tahmin etmiyorum. Mustafa Koloğlu, Cumayeri Belediye Başkanı. O da dokunmuş halka. Ne zaman belediyeye gitseniz onun makam kapısı açık, çalışma masasının başında vatandaşı dinleyen, dertleyen ve güzel de oraya Hilal e, Tepe mesire alanı yaptı. Halka dokunmuş, halk da ona dokunmuş. Mustafa Koloğlu'nu Milliyetçi Hareket Partisi'nden, AK Parti'den veya bağımsız seçime girmesi durumunda oradaki hiçbir denge yerinden oynatamaz. Öyle görünüyor, biz öyle gördük. Tecrübelerle sabitledik ya. Beyköy, Osman Kılıç. Milliyetçi Hareket Partisi'nden seçilmişti. AK Parti'de ikinci dönemi, üçüncü döneme geliyor. Beyköy mahalle mi olacak, muhtarlık mı olacak, inecek mi, çıkacak mı derken hakikaten yerel bazda bir belediyecilikte mükemmel bir hizmetleri var. Ha, eksiği yok mu? Var. Eleştirecek yönü yok mu? Vardır mutlaka. Ama Osman Kılıç son zamanlardaki yapmış olduğu ve bu zamana kadar ekmiş olduğu fidanlarla o meyveleri şu anda yer ve Osman Kılıcı da Düzce'de hiçbir belediye e, dengesinin dışında tutup e, maceraya girmeye gerek yok diye e, gördüklerimizden bir tanesi. Osman Kılıç'ın ismi Beyköy'de marka olmuş, vatandaşa dokunmuş, vatandaş kabullenmiş. Parti, iktidar partisinden de veya e, muhalefetten de girse bu seçimin tek kazananı olur. Şu anda söylüyorum. Şimdi bir de yol kazası olanlar var. Yol kazası. Hani hayırsız bir evlat olur da e, hani böyle gelir ya bu ne oldu deyince ya bu yol kazası oldu derler ya, hesapsız kitapsız olanlar ve vefasız olanlar ve bu makamı, bu asaleti, bu feraseti çok isteyip de taşıyamayanlar, ne oldum diyenler var. Dördüncüyü en son söyleyeceğim. Üç tane dedim. Dördüncüyü bu, bu üçlüyü de söyleyeyim. Yığılca Belediye Başkanı Rasim Çam. Rüya aleminde yaşıyor adam. Geziyor, tozuyor, ediyor, eğiliyor ama Yığılca'ya kazandırdığı hiçbir şey yok. Yani biri bin gösteren Muzaffer Yiğit'i de aratır hale geldi. Bir eski belediye başkanı vardı Yığılca'da, Şevket Yıldırım Bey. Dedim bu nasıl tahlil ediyorsunuz seçimi? Muzaffer se- şey e, Rasim seçim kazanmadı. Muzaffer kaybettirdi. Muzaffer kaybetti demişti. Yığılca'da da Muzaffer Yiğit'ten sonra. Muzaffer Yiğit de zaten rahatsız. Artık bundan sonra da e, bir mecali de yok. Seçime girecek vizyonu da e, halde kalmamış. Ama Rasim Çam tam bir yol kazası. O makamı, o mevkiyi, o e, belediyedeki o ağırlığı taşıyamayacak kadar hafifletti. Hem kendinde hem belediyede. Yani Rasim Çam bundan sonra bele mahallesinde muhtar olacak halde değil şu andaki gelişmeye göre.
Efendim Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz. yirmi sene yandı tutuştu. Bu sefer Okan, bu sefer Okan. Geldi. Belediyeyi yönetirken evinde bile olmayan iradeyle hanımın ne diyorsa onu yapıyor. Hanım belediyede başkan gibi devam ediyor. Çünkü belediye başkan eşleri, hanımları, efendim aileleri çok özel günlerde, toplantılarda veya organizasyonlarda, düğünlerde, cemiyetlerde eşlerinin yanında bulunurlar. Ama Okan Yanmaz bir tarafta hanımla beraber yedi yirmi dört belediyenin bütün işlerinde makamı bile var belediyede. Ha, bunun e, gıyabında şöyle baktığımız zaman Akçakoca Belediyesi kaybediyor, kim kazanıyor? Onu da bıraktık. Meyhanelerden, caddelerden yürürken, ederken, eylerken bir halleri var. Allah sizi inandırsın. Yani e, berduşa yakışmayacak hallerde gezip tozuyor. Ve Akçakoca'da gerçekten yol kazası olan ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin üst düzey noktada bir yetkilisinden aldığım bilgi Okan Yanmaz aday gösterilmeyecek diye M H P'de bir ifade var. Devlet Bahçeli'nin açıkladığı bir konu var. E, mevcut belediye, belediyelerde ittifak yapılacak diye. O büyük şehirler için geçerli. Düzce merkezinde bile ittifak yok. Herkes kendi boyunun ölçüsünü alacak. Üçüncüsü Muharrem Tozan. Dünyada bundan daha düzgün bir adam yok. En düzgünü bu. Sanki her şey buna vahiy ile geliyor. Allah buna vahiy ediyor sanki. Efendim. Bu dünyada bundan daha düzgün adam yok. Herkesin eksiği var. Herkesin yanlışı var. Ve Muharrem Tozan'ın enaniyeti, parti olan, partide olan diyalogları, şunu bunu dediğin zaman hem partisinin e, güvenini hem vatandaşın e, iradesini enaniyetinin altında boğan bir hale geldi. Gümüşova hakikaten beşinci yıla girildiğinde kaybetti. Ne organize sanayide var, ne yatırımda var, ne orada var, ne burada var. Sorun üretmek, çözüm bulmamak ve hepsinden önemlisi herkese bir kulp takmak, herkesin eğri, yanlış, eksik, ne bileyim yani hilleli, hurdalı olduğunu, kendinin de böyle sütten çıkmış ak kaşık gibi olduğunu anlata anlata Gümüşova halkını da cezalandırdı, partisini de yerle bir etti. Bu da yol kazalarından bir tanesi oldu. Yol kazalarından bir tanesi de İbrahim Ercan. Posta güvercini gibi. Oradan alıyor oraya taşıyor. Oradan alıyor buraya taşıyor. Yeter ki kulağına bir şey duymasın.
Duyduğu şeyden kendine, egosuna veya hesabına uygun bir şey olursa kime getirecekse tam böyle adres teslimi, kargo gibi, posta güvercini gibi. Ondan ona, ondan ona, ondan ona. Yani e, belediye iste, et, eyle. Boğaziçi Belediyesi'nde efendim e, ne İsa'ya ne Musa'ya yaranamamış yol kazalarından bir tanesi. İnneke hamedun mecid, hiçbir özellik kalmadı. Ve e, bu iki bin yirmi dört seçimlerinde de muhtemelen AK Parti bunu değerlendirecektir. Onu bilmem. Efendim, dördüncüye gelmeden Birol Şahin'e gelelim. Bir, Birol Şahin inancıyla, inandığı gibi yaşayan, yaşadığı gibi inananlardan değil, inandığı gibi yaşayan ve e, inanç noktasında, dini temel noktasında bildiği doğruları, hakikatleri e, Şehrül Emin sıfatıyla e, haykıran bir isim. Ama burada e, Birol Şahin yanlış diyor, kimse diyemez. Allah'ın emrini söylüyor. Ama her doğru her yerde nasıl söylenir, nasıl edilir, nasıl eğlenir, tabii onun hesabını biraz yapmıyor. Birol Şahin bağımsız aday e, şu andaki görünürde. E, ama Birol Şahin'in de deve dişi gibi rakipleri var. Düzce, e, Düzce'nin zabıta müdürü Selçuk Yıldırım'dan e, Çevre Şehircilik Bakanlığı Özhaseki'nin, Sayın Özhaseki'nin basın müşaviri Osman Altınışık'a kadar deve dişi gibi rakipleri var. Erol Başkan, Erol Bayraktar ne yapar, ne eder bilmem de o da devrini tamamladığı gibi görünüyor. Ama yeni adaylarda, yeni adaylarda burada mutlak ve mutlak bir hareket var. Gölyaka Belediye Başkanı Yakup Demircan çok sevimli bir adam. Çok güzel, güler yüzlü, iyi niyetli. Bir şeyler yapıyor ve yaptıklarını da e, anlatmaya çalışıyor. Ama çocukların arası çok iyi onun da. Çocukları çok seviyor. Çocuklar da onu seviyor. Bir gün gittim oraya. Şey, halı sahalar yapmış çocuklara. Yarışa yarışa başkanım başkanım en büyük başkan bizim başkan. Onlara formalar falan. Onlara mutlu ediyor ama Gölyaka'da da kuvvetli bir rakip bekliyor onu kenarda. Ee, eski belediye başkanı o e, şeyde bekliyor. Tabii seçim gününü bekliyor herkes. O ne olur bilmiyorum ortada. Ama e, ya e, Faruk Özlü. Yani ilk üç saydım yerinden oynatılamayacaklardan Faruk Özlü Düzce'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Birçok eski olmayan e, hali ve siyaseti Düzce'ye getirdi. Büyük işlere imza attı. Büyük projeler peşinde. Ha ama Faruk Özlü'nün alt tabakadaki ekibi de Nasrettin Hoca'nın ıslıkla eşek arabası hesabı veya e, devlet öküz arabasıyla tavşan avlar hesabı böyle çalışıyor. Adam on beş on altı saat durmadan gece gündüz mücadele verirken yanındaki ekibi, altındaki ekibi pek Bu tempoya ayak uyduramıyor ve o zaman da birçok eleştirilere, e, mahiyete sebep oluyor. Ve son gün Düzce günleri, dün akşam tıklım tıklımdı Düzce'nin merkezi ve e, Talih Özcan'ı göremedik orada, C H P milletvekilini. Ercan Öztürk'le Ayşe Keşir e, Faruk Bey'in yanında çıktı. Sorduk Talih Özcan'a, benim iş yoğunluğumdan dolayı gelemedim dedi. Talih Bey, e, Düzce günleri Düzce'nin bir bütünlüğüdür, bir hukukudur, bir e, birlikteliğidir. Yani otuz bir Mart'a gelirken, gelirken insanların şöyle küçük bir e, analizini yaptık ve e, burada yapılması gereken e, şeyi belediye başkanları yapmıştır, etmiştir, eylemiştir. Ama velakin yola e, yolda olanlar, mücadelesini verenlerle e, mücadelesini verir gibi görünenler arasındaki fark vatandaştan kesinlikle ve kesinlikle kaçmaz. Düzce'nin Düzce günleri noktasında birkaç kelime daha söyleyelim. Arkadaşlar yazıyorlar. Bu şuraya verilseydi, hayra verilseydi, şey, ya milletin her şeye ihtiyacı var. Hayra da ihtiyacı var. Efendim, eğlenceye de ihtiyacı var. Her şeye ihtiyaç var. Bugünlerde bu stresin, bu bunalımın, bu e, kargaşanın olduğu günlerde insanların eğlenme hakkı var. Gençlerin eğlenme hakkı var. İnsanların eğlenmeye, müziğe ihtiyacı var. Bu müziği de, bu eğlenceyi de Düzce Belediyesi yani fevkaladenin fevkinde bir organizasyonla Burçin Sarıcan'a hakikaten buradan tebrik ediyorum. Ve e, festivalin, yani festival demeyeyim de Düzce Günler'in ana sponsoru Optimal şirketlerin sahibi Burhan Özdemir'e de burada ana sponsor olmuş. Ee, çok e, tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Memlekette bu tür eğlenceler, bu tür organizasyonlar insanların stresini atmak, mutlu olmak, mutluluğa bir adım atmak adına lazımdı. Bunlar da gereğini yaptılar. Herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tepki olacak, eleştiri olacak, etki olacak ki kıymeti ortaya çıksın. Kıymetli olan ortaya çıksın. Yani e, binlerce, yani dünkü, e, dün akşamki e, organizasyona yetmiş seksen bin insanın geldiği söyleniyor ki yer gök insandı, gençlikti. İnsanlar, bir esnaf çok memnundu, mutluydu. Ya gerisi teferruat. Tabii söyleyecek, söyleyen söyleyecek. Hayır ve huzur dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.